Selam, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç gündür yoktum. Çünkü böyle biraz düşüşlerde gibiydim yani. Genel olarak iyi hissetmiyordum kendimi. Ama bunun bir diğer etkisi regl olmam da olabilir. Her neyse, her neyse toparlıyoruz, toparlayacağız. Bu hafta benim hem görüşmem falan da vardı. Ee, yeni hafta, <laughs> yeni e, programlar falan diyerekten böyle programım genel olarak. Çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. Ee, şunu fark ettim. Ben her ne kadar çalışırsam da kendime yani sanki yeterli değilmiş gibi geliyor ve kendime dediğim şey de aslında sanki şefkat göstermiyormuşum gibi falan filan. Her neyse, bunlar bence şu an konuşulacak şeyler değil. Bir ara sohbet etmek istiyorum sizinle. Ama şu an yani pek boş vaktim yok gibi. Bu videoyu çektikten sonra da ders çalışmam gerekiyor. Çünkü şu kitaba başlıyorum. T Y T Matematik'te. Çünkü kolay orta soruları falan yapabiliyorum ama yani zor sorularda yoktum. <laughs> üç D'de de görmüş olduk bunu. T Y T Fen lanet bir derstir. E, lanet bir branştır. Aksini iddia edenle konuşmak istemiyorum. Her neyse. Bir iki yanlışımı falan göstereyim mi, ne yapayım bilmiyorum. Genel olarak çok konuşmak istemiyorum bu deneme hakkında ama neyse. Neyi yanlış yapmışım? E şunu yapmışım. Hem hem ayrılmıyormuş, bağlaçmış falan. Neyse ya, pek yanlışlarımı göstermek istemiyorum ama sosyalde bayağı güzel analiz yaptığımı düşünüyorum. Sosyalde bu arada on dörde dört geldi. Sosyal iyi geldi de işte fen ve matematik beni mahvetti. Yani Türkçem de iyiydi. Halledeceğim. Bakın şu sorum yanlıştı. Şu yanlıştı. Şu iki soru boştu. Daha sonrasında bir de bu yanlıştı. Bir de direkt yanındaki. Öyle yani. Böyleli. Bunun matematiğini bayağı bir analiz etmem gerekiyor. Bayağı aynı soruları tekrar bakmam gerekiyor. Öyle yani, benim böyle geçiyor. Bilmiyorum. <laughs> Bir tık sıkıntılı yani. Sanki bir şeyler olmuyor gibi. Ama böyle düşünmemem de gerekiyor. Yani bugün o kadar sohbet falan ettim hani. Bilmiyorum. Bakacağız. Öyle yani işte.